Cemaate yakın isimlerle tabii ki arkadaşlarımız görüşüyorlar. Zaman zaman biz de görüşüyoruz. Gazeteciler var, aydınlar var, yazarlar var. Yani bir defa hani biz cemaati öcü, gizli kapalı bir örgüt, tehlikeli bir örgüt falan bu şekilde tanımlamıyoruz. Bunu bir defa belirtelim. Ama hani cemaat de Türkiye için bir şanstır veya Türkiye'nin sorunlarını cemaatle çözeriz anlayışında da değiliz. Arkadaşlarımız tabii ki görüşüyorlar, temas ediyorlar. Yani sizlerle, biz aydınlarla, yazarlarla, liberallerle, sosyalistlerle, İslamcılarla görüştüğümüz gibi cemaatçi yazarlarla da, aydınlarla da temas kuruyoruz. Onların da düşüncelerini alıyoruz, nabız tutmaya çalışıyoruz. Ama bunun dışında bizim hani cemaatle doğrudan resmi bir ilişkimiz ve alışverişimiz yoktur.
Mesela şeyde Erbil'de görüştünüz ama değil mi? Siz var mıydınız ilk Kandil'e giden ekip oradaki cemaat okullarının temsilcileriyle görüştüler.
Evet, kendileri oradaki heyetimizi ziyaret, hayır ben yoktum.
Siz var mıydınız bilmiyorum. İlk heyeti orada ziyaret ettik.
Oradaki temsilcileri ziyaret etmişti. Yani konularla ilgili görüş alışverişi yapılıyor. Fakat şunu söyleyelim, yani arkadaşlarımızın görüştüğü, hani cemaati temsil ettiğini söyleyen veya cemaate yakın olduğunu söyleyen kesimler arasında da farklar var. Yani biri bir konuda başka bir şey düşünürken öbürü başka bir şey düşünebiliyor. Cemaat dediğimiz şey de öyle her konuda tek bloklaşmış ve sabit fikirlere sahip kesimlerden de oluşmuyor. Gördüğümüz bu. O nedenle hani biz en azından fikri alışveriş, nabız tutma, düşüncelerini öğrenme, yaklaşımlarını öğrenme açısından parti olarak tabii ki bütün kesimlerle görüşüyoruz, ilişki kuruyoruz. Yani biliyorsunuz Abant platformu da hani cemaate yakın bir organizasyon olarak bütün bu konuları tartışıyordu. Biz de yakından izliyorduk. Yani cemaat üyeleri, cemaate yakın insanlar, kendini cemaatçi olarak tanımlayanlar bu konularda ne düşünüyor diye bizleri de izliyorduk. Az önce belirttiğim çerçevede. Fethullah Gülen'in de açıklamalarını bu çerçevede izliyoruz. Ama Türkiye siyasetine etkisi ne olur? Türkiye siyasetine gerçekten bu yönlü pozitif bir katkısı, çözüme katkısı olur mu? Pratikte bunu görmüş değiliz. Evet.
Dolayısıyla böyle bir, yani bu PKK ile sizin bu cemaat konusundaki tavrınızın ayrıştığını söylesek, bütün bu anlattıklarınızdan doğru bir manşet atmış olur muyuz?
Bakın biz bir siyasi partiyiz. PKK bir harekettir. Biz parlamentoda grubu bulunan bir siyasi partiyiz ve elbette ki bütün bu cemaatlerin de sivil toplumunda nabzını tutarız, siyasette etkilerini ölçmeye çalışırız, buna göre politika oluştururuz.